Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size görmüş olduğunuz bilekliklerin yapımını anlatacağım. Çok kolay bir şekilde yapılan güzel bir bileklik oluşuyor. Yazın bunları standlarda satma şansımız çok fazla. Normal bir bilek için 18, 19, daha küçük için 15'e kadar düşebilir. Yeterli olacak. Öncelikle elimizde bu tip bir zincir olması gerekiyor bunun için. Daha sonra lastik misinamız, boncuklarımız olacak. Makasımız, kerpetimiz olması gereken malzemeler. Şimdi burada önce bu zincirden beşer tane halkayı keserek çıkartıyoruz. Şöyle beşer halka. Bunun iki yanından, iki kenarından bir hat, tam ortasından da bir hat geçecek ve üçerli üçerli dizim oluşacak. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, altıncıdan çıkartıyorum. Tekrar kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5, altıncıya açıyorum, çıkartıyorum. Tekrar kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu hazırlığımızı yaptıktan sonra misinamızı alıyoruz. Misinamıza zincirlerden iki tanesini takıyoruz. Sonra bir tane boncuk. Ben bu bilekliği şöyle düşündüm. İki yanına açık renk, ortası koyu. Böyle bir tonlama düşündüm. Tabi değişik yapma şansımız var. Gördüğünüz gibi kırmızı, ortası pembe. Devam edelim.
Zincire iki tane takıyorum. Bir tane boncuk alacağım. Tekrar iki zincir. Bir tane daha boncuk. İki zincir. Yine bir boncuk. Bunu ölçüp bileğinize ne kadar gerekiyorsa o kadar yapmanız mümkün. Ben videoda çok uzun sürmesin diye misinemizin geri kalan kısmını zaten bu boncuklardan dizdim. Şimdi hepsini bir araya toparlayalım. Şöyle oluşmuş durumda. Burada zincir başladıysa boncukla, boncuk başladıysa zincirle bitmek durumundayız. Bunu misinemizin ucuna kadar getirelim ve bağlayalım. Biraz sıkarak bağlarsak zaten lastik olduğu için aslında bu lastiklerde biraz esneme payı da var. Boncuk deliğine göre burada birkaç tane düğüm atıp sonra deliğin içine bu düğümleri gizlemek istiyorum.
Tabii bu işi yaparken bazen düğümün açılmaması için sıkı sıkı olmasını sağlamak istediğimizden düğümü atarken kopardığımızda oluyor tabii. Ama o riske girmeyelim. Normalde bu düğümü bunun içine geçirmem lazım. Biraz büyük gelmiş olabilir. Kopmasın diye şu anda geçirmiyorum. Ve buradan kesiyorum. Şimdi burada yapacağımız iş bu zincirleri mümkün olduğu kadar düz tutarak en sondaki sırayı başlamak. Şöyle oluşturalım. İki tane zincirden tekrar geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Zincirleri düzelterek tekrar iki zincirden geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Bu sırayı da böyle tamamlamak zorundayım. Ama ben gene kolaylık olsun diye daha önce ikinci sırayı da tamamlamış haline üzerinden devam etmek istiyorum. Bunu bir kenara koyalım. Misinimiz işimize yarayacak. Kullanacağız. Evet, iki sıranın da hallolmuş hali. Bakın burada zincirleri o kadar düzgün bir hale getirmişiz ki şu anda koyduğumuzda sanki şey gibi duruyor, yani hazırmış gibi duruyor. Şimdi ben bunun ortasına beyaz boncuk doldurmak istiyorum. Beyaz boncuk dizisini açalım. Burada yapacağımız iş halkaların birinin içinden, ortadaki halkaların içinden geçmek ve bu araya iki zincirin arasına bir boncuk yerleştirmek. Şöyle. Sonra diğer halkadan da geçiyoruz. Burada iki tane halka olmuş oluyor. Bir boncuk da diğer halkaların içine geçiriyoruz. Tekrar zincirin diğer zincirlerin halkalarının ortadaki halkadan geçiriyorum. Bir boncuk daha koyuyorum. Arkadaşlar, ben bir kursa devam ediyordum. Şu sıralarda kapandı. Mecburen evden bu işlemi yapıyoruz. Kurstaki kursiyer arkadaşlarımdan yanımdaki arkadaşım Vildan ve Leyla var. Bu arkadaşlarımız çok yetenekli. Kendilerine bu bilekliği tavsiye ediyorum. Çünkü Vildan Uzunköprü'de onun da bizim gibi standı var. Bu standta yazın inşallah bu sene işler yoluna girer. Orada bu bilekliklerden satma şansı olur. Çünkü bu tip boncuklarla yapılan bileklikler genelde revaçta. Müşteriler beğeniyor. İki zincir arasına bir tane. İlerideki videolarımızda daha çok standlarda satış yapacak modelleri size sunmaya çalışacağım. Şimdi gördüğünüz gibi iki tarafını Geçtik, yaptık. Ortadaki sırayı yapıyoruz. Bu ortadaki sırayı daha renkli yapmak daha güzel. Daha şık durur. Olmazsa böyle bu onyx taşıdır. Doğal taş. Doğal taştan da yapma şansınız var. Maliyete göre fiyatları artacaktır ama önemli olan müşterinin memnun kalması. Gördüğünüz gibi orta sırayı da böyle oluşturuyoruz. Bunu tamamladıktan sonra yine aynı şekilde düğüm atıp düğümü gizleyip bilekliğimizi şu hale getirmemiz mümkün. Bu biraz daha benim elime göre küçük. O yüzden takmıyorum. Şöyle gösteriyorum. Herkese kolay gelsin. Bu modeli yapıp videonuzda paylaşın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. İyi günler.